Golan Tepelerinde var ya, Rusya'nın sadece bir bölüğü var biliyor musun? Bir bölük asker. Esad'ın o kadar zayıf ki. Yani İsrail bir dalsa orada ta Halep'e kadar İsrail'i durdurabilecek bir şey yok. İsrail geliyor. Eğer şu an göz yumar, kafasını kuma gömerse ya zaten bakın bir varoluşsal tehdit adım adım geliyor.
Eğer durdurulmazsa vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla gözünü er ya da geç Anadolu'ya dikecekler. Bunu göremeyecek kadar kör müsünüz?
Yani bunu önleyebilmesinin tek yolu da Türkiye ile işbirliği yapması.
Yaşadığımız sürecin hızla ilerlediğini bütün takipçilerimiz görüyordur. Bir önceki videomuzda bu konuyu yakından takip edeceğimizi belirttik. Çünkü Esad'la artık masaya oturulması demek, o videomuzda da bahsettiğimiz gibi varoluşsal bir tehdidin artık Suriye'ye dayanacağını Esad da anlamış durumda olacak ki masaya oturmayı kabul ettiğini düşünüyoruz. Üstüne basarak söylüyoruz, sadece düşünüyoruz. Sahayı analiz ederek bu kanıya varabiliyoruz. Mesela uzun zamandır konuşulan Halep-Gaziantep yolunda 4 gün önce sessiz sedasız genişletme ve açma çabaları tamamlanmış bile. Hatta ilk konvoyda gönderilmiş vaziyette. Muhtemelen güvenliğini de elbette Türk Silahlı Kuvvetleri sağlayacak. Bu bize neyi gösteriyor? Esad ilk göz kırpmayı bu hareketle yapıyor olabilir. Çünkü Halep'i bir şekilde kendi kumanda ediyor.
Bu yol oldukça önemli çünkü bu daha önce konuştuğumuz Beşar Esad'la normalleşmenin benim sahada gördüğüm en önemli tarihi bölümü. Bir kez daha söylüyorum, Halep, Gaziantep karayolunun açılması manasına gelir bu. Ticaret olarak da Esad rejimi altında, yaptırımları altında bunu unutmayalım. Beşar Esad bu bir şekilde yaptırımlarında Suriyeli muhalifler üzerinden hafifçe delinmesi manasına geliyor. Yani bir can suyu oluyor. Türkiye'nin bu yaptığı girişim de şuna tekabül ediyor. İlk defa Suriye meselesinde taraflara Türkiye bir seçenek sunmuş oldu. Uygulamalı. Bu karayolunun ve bu görüntülerin en önemli meselesi bu. Farkındaysanız 2 gündür bu yol Türkiye kamuoyuna duyurulmadan işler vaziyette ve Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten bundan haberdar olması da mümkün değil. Diğer taraflarında farkındaysanız hiç kimseden çıt yok. Sahada gördüğümüz en büyük mesele budur. Gaziantep-Halep yolunun açılması manasına gelen yol.
Ve işin en ilginç tarafı, özellikle konu Suriye meselesi olduğunda sesi en gür çıkan devlet Amerika olurdu. Lakin ondan tık ses yok. Çünkü Esad'la anlaşılırsa oradaki örgüte yönelik birlikte hareket edilme kararı alındığı anda Amerika'nın buradaki bütün planları da çökmüş oluyor. Bütün yığınakları ve bugüne kadar harcadığı servet dahil olmak üzere hepsinin sonu geliyor. Peki neden Amerika bu durumda ses çıkartamıyor? Çünkü bir taraftan Türkiye'yi NATO'nun içinde tutma mücadelesi veriyor. Bu yanlış anlaşılmış olmasın. Bunu isteyen Pentagon yönetimi. Biden yönetimi böyle bir şey istemez. Onların istediği bir an evvel Suriye topraklarının da içinde olduğu Arz-ı Mevud'un kurulması. Türkiye'nin de neredeyse yarısının kapsandığı bir harita. Yani bu haritayı istiyorlar. Bu olayda baskıyı yapan Pentagon yönetimi. Çünkü Pentagon şunu iyi biliyor. Türkiye'siz bir Orta Doğu mümkün dahi değil. Türkiye'nin masada olmadığı bir plan bu coğrafya üzerinde kesinlikle yürümez ve yerle bir olur. Hani geçmiş videolarımızda bu konuyu açarak anlatmıştık ya. Küresel yapı Amerika'yı bir kenara itip Çin'i organize ederek orada yeni bir blok kurarken tüm bu olayların ortasındaki ana aktörlerden biri Türkiye ve Türk devletlerinin hepsi. Amerika bunu göz önünde bulundurarak Türkiye ile arasındaki birçok sorunu göz ardı etmeyi, hatta silip atmayı bile masada tutuyor. Yani bir sabah kalkar ve şunu diyebilir: Ben Suriye'deki bütün örgütlere karşı Türkiye'nin yanındayım. Hiçbirini desteklemiyorum. Ki savunma sanayi konusunda bunun ilk adımını da attı. Mesela F-16'lar ve geçmişte CAATSA yaptırımlarıyla Türkiye'yi tamamen ambargolara boğanlar bugün top mermileri dahil olmak üzere birçok savunma sanayi ürününde ortak üretim ister vaziyete geldiler. İşte bunun için Esad'la normalleşmeye de Amerika ses çıkartamıyor. Aksi halde Türkiye'yi tamamen kaybedecek. Farkındaysanız Irak konusunda da sessiz kalmayı tercih etmişti. Ama Biden yönetimi örgütü desteklemeye elbette ki devam ediyor. Dediğimiz gibi Türkiye'yi yanında tutma çalışmaları tamamen Pentagon'daki bir kanadın girişimidir. Bunu ne kadar daha sürdürebilecekler? Kasım seçimleri en güzel aynası olacak. Ama bizim için asıl önemli olan Suriye meselesidir ve İsrail'in hızlı bir şekilde yukarıya çıkma girişimidir. Hatırlarsanız bunu 7 Ekim'den hemen sonra anlatmaya başladık. Burada hedef Gazze değil. Bunlar yukarıya çıkacaklar ve Türkiye'ye hedef alacaklar. Şunu diyenler olmuştu. Ya arada iki tane devlet var. Suriye'de Rusya var. Nereye geliyormuş o kadar kolay mı diye. Biz bu iki devletin de bir şekilde malum devlete alan açacağını ve elleriyle davet edeceğini vurgulamıştık. Çünkü malum devletin sınırında Suriye'nin doğru düzgün bir tahkimatı bile yok. Ve Golan tepelerini daha ortada hiçbir şey yokken bir gece yarısı kararnamesiyle malum devlete teslim ettiler. İşte bunlar hep bugünlerin hazırlığıydı.
Yani elbette Esad'ı eğer Amerika PKK'ya karşı Esad harekete geçerse Türkiye ile birlikte Esad'ı zorlayacak bazı şeyler yapabilir. Yani iç karışıklık şu bu ama
Esad bunları göze almış mıdır? Belki daha net bir soru bu.
bakın çok güzel.
Heh.
Eğer almamışsa İsrail geliyor. Tamam mı? Zaten bir varoluşsal tehdit altında. Ya öyle ya da böyle. Eğer şu an göz yumar, kafasını kuma gömerse ya zaten bakın bir varoluşsal tehdit adım adım geliyor. Hani artık bu davul zurna çalarak geliyor. Yani bunu önleyebilmesinin tek yolu da Türkiye ile işbirliği yapması. Sizin sorunuza gelecek olursak eğer burada işbirliği yaparsa Esad'ı zorlayacak bir takım hamlelere karşı Türkiye'nin desteği Esad'ı ayakta tutar. Tamam mı? Bu çok kıymetli. Bakın ama bunun şartı Türkiye için varoluşsal bir tehdit olan PKK'nın bölgeden yok edilmesi noktasında mutlaka Esad'ın rejimin iradesi olması lazım.
Tamam. Diğer konu...
Golan Tepelerinde var ya, Rusya'nın sadece bir bölüğü var biliyor musunuz? Bir bölük asker. Esad'ın o kadar zayıf ki yani İsrail bir dalsa orada ta Halep'e kadar İsrail'i durdurabilecek bir şey yok. Şimdi artık İsrail bu avantajı yani bu hassasiyeti biliyor ve bir hazırlık içerisinde, stratejik bir hazırlık içerisinde. Dolayısıyla devletler bunların farkında. Yani burada oyunu değiştiren yeni tehdidin ortaya çıkması ve bölgedeki aktörlerin artık bu meseleyi tek başına Türkiye'siz halledemeyeceklerini anlamaları. Bu da Esad'ın bu noktada harekete geçmesi son derece kıymetli.
Kazan kazan durumu söz konusu.
Süreç bir başlarsa bakın terör, göçmenlerin dönmesi, egemenlik alanının genişlemesi, Suriye'nin egemen bir devlet haline gelmesi gibi o kadar çok şey birbirini domino etkisiyle tetikleyecek ki hakikaten bu görüşme inşallah gerçekleşir.
Evet, olay bu kadar net. Yani malum devlet ben gireceğim dese Halep'e kadar önü açık. İşte bunu gören Esad şu anda bir yol ayrımında. Dedik ya, bu görüşme o kadar önemli ki kimin ne yaptığını da ortaya çıkartacak. Esad şunu derse, tamam Türkiye, sen ne dersen ben razıyım. Benim zaten bir savaşma gücüm yok. Gel buraya yeni askeri üsler kur ve bu adamları beraber engelleyelim dediği anda malum devletin fiziki olarak durdurulması sağlanacak. Fakat duracak mı? Asıl soru orada. Durmayacak. Şöyle durmayacak. Türkiye'nin içini karıştırmaya kalkacak. Ya da 3. Dünya Savaşı'nın başlaması öne çekilecek. Bütün dünya karışmışken de Türkiye'ye farklı cephelerden saldırılar düzenletilebilir. Bu da çok yüksek bir ihtimaldir. Bunu yapar ki Suriye cephesindeki gücünü kaybetsin. Kendi de rahat rahat yukarıya doğru çıksın diye. Bunun için Esad burada kilit rol oynayacak. Hani dedik ya, bir yol ayrımında ya ülkesini peşkeş çeken biri olarak tarihe geçecek ya da Türkiye'ye teslim olacak. Emin olun başka hiçbir alternatifi de kalmadı. Eğer Türkiye'ye kendini teslim etmezse Malum devletle birlikte yan çize çize yürürse, ki bugüne kadar hep böyle yaptı, çok yakın bir zaman sonra 3. Dünya Savaşı çıkmasa bile Türkiye Suriye üzerinden bir savaşın içine girmiş demektir. Çünkü malum devleti durdurmanın tek adresi Suriye'nin içi ve bu sayede Suriye'nin içine derinliklerine kadar, Şam'a kadar ilerlemek zorundayız. Umuyoruz ki böyle bir şeye gerek kalmadan diplomasi yoluyla Esad tam anlamıyla bir işbirliğini kabul eder. Hoş, kabul etmese de Türk Silahlı Kuvvetleri için, Türk milleti için Şam'a kadar yürümek zor bir şey değil. Oraları asırlarca biz yönettik. Bundan dolayı Türk ordusu silindir gibi orayı ezip geçmesini de bilir. Bunu Amerika da biliyor, Rusya da biliyor. Zaten Türkiye ile son dönem kavga edememelerinin, işbirliği yapmaya çalışmalarının yegane sebebi de budur. Lakin malum devlet Türkiye'nin mutlak surette içine oynayacağını belki 50 defa videolarımızda anlattık. Bunu nasıl yapacağını şimdi izleyeceğiniz şu videoda anlayacaksınız. Lütfen çok dikkatli bir şekilde dinleyelim.
And always remember, always remember, Boyun Eğme. Boyun Eğme. Thank you very much. All the best. Thank you very much.
Bu görüntüler 2-3 gün öncesine ait. Adamın kim olduğunu tanıyorsunuz. Yunanistan'ın bir önceki başbakanı olan, halihazırda da ana muhalefet lideri olan Alexis Tsipras. Hangi üniversitede bu konuşmayı yaptığını da görüyorsunuz. Bu üniversiteye gelip konuşmayı yaptıktan sonra Türkçe olarak boyun eğme diyor. Şimdi soracaksınız bu ne demek diye. Bu cümle 15 Temmuz'dan hemen sonra FETÖ'cülerin ortak kullandığı bir cümleydi. Boyun eğmeyin, direnin diye. Şimdi içeriği nasıl karıştırabileceklerini anlatabiliyor muyuz? Bu işin sadece bir boyutu. Yani zamanında sizlere anlattık ya, cebinde her Türk kimliği taşıyanı Türk zannetmeyin diye. Hatta bunu bir slogan haline getirdik. Bunların ismi Ahmet, soyadı Türk, adı memleketi Gaziantep yazar, Urfa yazar, İstanbul yazar, hiç fark etmez. Onlar bu toprağın evlatları değiller. Dışarıdan birileri getirip Türkiye'nin içine yerleştirdi. 1940'lı senelerden bu yana kadar da çoğaldılar. Çoğaldılar, çoğaldılar. Bütün köşe başlarını, musluklarını da ellerine geçirdiler. Ve hepsi korkunç derecede zenginler. Bir o kadar da nüfusları fazla. Bir de bunun haricinde farkındaysanız her gün onlarca orman yangını olmaya başladı. Bunu geçtiğimiz senelerde de görmüştük. Kimlerin yaktığını da biliyoruz. Ki hiçbir zaman da saklamadılar zaten. İşte tehdit bir tane değil, birden fazla. Sayın Bahçeli'nin bahsettiği iç işgal cephesi tam olarak da bu. Adama sormazlar mı? Senin Türkiye'deki bir üniversitede ne işin var? Ve FETÖ'cülerle aynı kelimeleri Türkçe olarak nasıl konuşabiliyorsun? En önemlisi, ona orada alkış tutanlar kimler? Bakalım bu adam geçmişte ne demiş?
Evet, 2017 senesindeki açıklamasını şu anda görüyorsunuz. Kıbrıs'ta Türk askeri işgalcidir ve adayı terk etmelidir diyen birisi ve adayı terk etmelidir diyen birisini bugün orada çılgın gibi alkışlıyorlar. Bu adamı buraya kim davet etti? Kim neyi planladı? Elbette ki devletin her şeyden haberi var. Önemli olan bizim millet olarak tehdidin ne olduğunu anlamamızdır. Şöyle bir düşünün. Türkiye'de birisi bu şekil konuşacak ve diyecek ki Yunanlıların hepsi Türkiye'nin sınırının dibindeki adalarda işgalcidir. Ki gerçekten de böyle. Deniz hukukuna da göre böyle. Fakat böyle olmasına rağmen bunu söyleyecek ve Atina'da bir üniversitede görkemli bir şekilde konuşturulup bir de alkışlatılacak. Böyle bir şey mümkün mü? İşte içerideki yapılanmanın ne kadar büyük olduğunu ve her köşe başının tutulduğunu, birçok vilayette işgal konumuna gelecek kadar sayılarının arttığını, her an ayağa kalkıp patlamaya hazır bir bomba gibi beklediklerini de hiç kimse unutmamalıdır. Bunlar sadece eline kimlik verilip 1940'lı senelerde getirilenlerdi. Bir de Güneydoğu cephemizde HDP'yi, DEM'i meclise sokanlar, ona destek verenler, hatta hiç saklamadan da şu kelimeleri edenler var.
Bugün Türkiye'nin en bereketli toprakları burası. Buralar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Geldiler, bu toprakları da kuruttular.
Biz nereden çıktık? 6,5 milyon insanın oyunu aldık. Siz haddinizi bilin be.
Evet, bu konuşmayı son dönem çok sık yayınlamaya başladık. Sebebine gelince, tehlike bizim kapımıza dayandıkça herkesin kulaklarında bu konuşma yankılansın. Çünkü bu konuşma bugün yapılmadı. 7 Ekim'den çok önce yapıldı. Yani ortada bir tehdit yokken yapıldı. Her şey ne kadar da planlı yürüyor değil mi? Hatta kendilerini hiç saklamıyorlar değil mi? Peki bizim devletimiz saklama gereği görüyor mu? Hayır. Sayın Bahçeli açıktan söylüyor. İç işgal cephesi diyor.
İç ve dış işgal cephesi.
Değerli arkadaşlar, Esad'la yapılması gündemde olan görüşme sonrası her şey netleşecek dedik. Çünkü Esad ister Türkiye'nin yanında yer alsın, isterse almasın. Yüksek bir ihtimalle sınırımızın başka tarafından bir saldırıyla beraber içerideki bu güruha da tamamen ayağa kaldıracaklarını biz kesin gözüyle bakıyoruz. Çünkü ellerindeki en büyük koz Türkiye'nin içidir ve sayıları da toplam 30 milyonu aşmış vaziyettedir. Buna diğerlerini de eklersek, yani Güneydoğu cephesini, sayı 40 milyonu geçiyor. Topyekün aynı anda hareket ettikleri anda zaten her şey gün gibi ortaya çıkacak. Tehlike çanları çalmaya başladığı için bizim devletimiz de artık açıktan konuşmaya başladı. İşte Sayın Bahçeli'den örnek verdik ya. Sadece Sayın Bahçeli mi? Hayır. Son olarak Sayın Hakan Fidan şu cümlelere boşuna mı kurdu?
Elbette hayır.
Yani Türk devleti yüzyıllara, bin yıllara dayanan bir geleneği olan devlet. Yani kendi içerisindeki eşkıya ile baş kaldıran insanlarla hangi yöntemlere nasıl mücadele edeceğini bilir. Buna yönelik toplumsal hafızalara kazınmış bir stratejik kültürü vardır, duruşu vardır.
Tarih geliyor ve devlet herkesi, her şeyi çok iyi tanıyor ve biliyor.
Bazen geç devreye girer ama girer
Öyle oldu diyorsun.
ve girer. Yani Türk devleti yüzyıllara, bin yıllara dayanan bir geleneği olan devlet. Yani kendi içerisindeki eşkıya ile baş kaldıran insanlarla hangi yöntemlere nasıl mücadele edeceğini bilir. Buna yönelik